Hep haklı buluyorlar. Yani Stoltenberg çok güzel konuşuyor. Diyor ki Türkiye'nin endişeleri haklı da ya FETÖ'yle savaşıyoruz, Türkiye'nin endişelerine hak veriyoruz diyor. FETÖ'yü alıp kaçıranlar gene kendi ülkeleri, kendileri. Yani NATO da bu işin işbirlikçisi. NATO ne ki zaten? Amerika demek, NATO demek, Amerika demek. Ya ötesi berisi yok yani. Biraz İngiltere, geri kalan işte Fransa, Almanya falan gidiyor. E şimdi e, neyi anlıyor? Türkiye'nin haklı neyi endişesini anlıyor? Şey de anlıyormuş, e, İsveç'te. Yani neyi anlıyorlar? Ben anlamıyorum ki. Ya katilleri, bu ülkede bomba patlatıp sivilleri, havaalanında insanları, şehrin ortasında öldürenleri korucu, koruyacaksın. Ondan sonra demokrasiden bahsedeceksin. Ondan sonra bilmem insan haklarından bahsedeceksin. Çok açık ve net söylüyorum. Türkiye'nin Batı ile olan işbirliği çoktan bitmiştir. Uzatmalar oynuyoruz. Yani şu an e, stratejik ortaklık adı kalmıştır. Kendi yoktur. Unutma. O şu anki Amerika Dışişleri Bakanı'nın Blinken biliyorsun iki bin on sekizde ne dedi? Türkiye Güneydoğu'daki harekatı nedeniyle, yapmış olduğu harekat nedeniyle bizim artık dostumuz değildir. Gereken ambargo uygulansın diyen adam görevde. Şu an görevde. Ee, bir tane Orta Doğu sorumlusu vardı. Adını unuttum. P K K'lılara resimleri yayınlanıyordu. Şu an Türk devleti onunla e, Amerika devleti adına görüşüyor. Ya bunlarla niye görüşüyorsunuz ki? Bunlarla neyi görüşüyorsunuz? Yani Biden ne dedi? Hep ortada Biden Türkiye için söyledikleri. Ya artık şu gerçeği kabul edelim. Bu bir oyuna dönüştü. Yani tekerlemeye dönüştü. Türkiye Cumhuriyeti'nin Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkisi bitmiştir. Bitmiştir. Yani şu an sadece bir tiyatro oynanıyor. Gerçekten tiyatro. Ya tabii ki yani bunun sonu savaşa gidecek. Zaten bunu biraz önce söylediğim gibi artık dillendirmeye başladı en üst düzeyden. Yani eninde sonunda, bakın bunu yazıyorum. Batı'yla Türkiye, bak Amerika'da demiyorum. Çünkü toplu saldıracaklar. Bak Amerika'nın tek başına Türkiye ile savaşmak falan gibi niyeti yok. Batı'yı müttefiklerin de yanına alıp gerçekten bir Haçlı seferi gibi Türkiye'ye karşı bir sefer düzenleme ihtimali çok yüksek. Bunun için de Yunanistan hep maşa olarak kullanılacak. Ancak hesaplamadıkları bir olay vardı. O da başlarına gelmek üzere. Bundan da akılları çıkıyor. Eğer Rusya'ya başarı sağlayamazlarsa, ki Putin ipin ucunu yakaladı. Bak Putin akıllı bir adamdır.
Aslında Türkiye üzerinde planı var mı? Fazlasıyla var. Bir kere söyleyeyim. Ama şu anda Putin tamamen Türkiye'den yana tavır koyuyor. Neden? Çünkü şu anda işbirliği yapacağı ve de Amerika'nın karşısında dik duran bir Türkiye var. Yanında durması gerektiğini artık net olarak anladı. Bu nedenle eğer Rusya bu Ukrayna Savaşı'ndan sağlam çıkacak gibi görünüyor bana göre. Hasar almayacak, onu söyleyeyim. Ve dolayısıyla bu da Türkiye'nin elini güçlendirecek. Amerika'nın en korktuğu o zaten. Eğer Rusya'ya bir başarı sağlayamazlarsa Türkiye ve Rusya bir ittifak, hani kazan kazan sisteminden bir ittifaka, aslında çok şu an anlaşmaları var biliyorsun. Eğer bu savaş olmasaydı kimlikli geçişler başlayacaktı. Unutma bunları. Yani böyle bir ittifaka girdiği takdirde Batı'nın hepsi birleşse bile bu iki ülkeyle burada savaşamayacağını Amerika çok net biliyor. Onu bir kere net söyleyebilirim sana. E tabii bir de yeni dünya düzeninin çıktığı Çin var. Çin de şu an Rusya'ya destek vermeye başladı. E Türkiye ile de diplomatik ilişkileri sürüyor. E şimdi onlar birleşirken e, Türkiye'de e, tavrını almak durumunda kalıyor. E, dolayısıyla Türkiye Batı'dan, bak şöyle yanlış anlaşılma olmasın, Türkiye Batı'dan kopup Çin'le Rusya'nın yanına gidiyor demiyorum. Türkiye stratejik, askeri ya da ekonomik anlamda yapması gereken hamleleri yapıyor. Üstü kapalı konuşuyorum burada. Yapıyor bak, yapmak zorunda demiyorum, yapıyor. Bu nedenle Amerika'nın ve Fransa'nın özellikle çok korktuğu şeyler başına gelmek üzere. Yani şöyle anlatayım. Eğer iki sene içinde hani bu savaş durulduktan sonra yeni dünya düzeninin yeni safları belli olduğunda artık Türkiye'ye saldıramayacaklar. Çünkü yenileceklerini bilecekler. Çünkü yepyeni bambaşka ortaklıklar geliyor. Nasıl bir dünya? Hep söylediğim gibi Asya'dan yeni bir güç doğuyor. Çin olarak söylemiyorum. Asya'dan Endonezya, Filipinler, Malezya, e, maalesef Hindistan, Hindistan da yükselmeye başladı. Vietnam aşırı yükselmeye başladı. Elektronik anlamda dev adımlar atmaya başladı. Yepyeni bir dünya düzeni gelirken Asya'nın üstün gücü ilk kez dünya tarihinde ya da yakın tarihte Avrupa'nın üstüne çıkacak. Yani yeni bir güç doğuyor. Türkiye'de benim gördüğüm kadarıyla Asya'daki bu yeni gücün içinde yerini almak istiyor. Aldı bile bana göre. İlişkilerini ona göre yönetiyor. Dolayısıyla Batı'ya geçmiş olsun. Yani şu, gelecekte şöyle bir şey olacak. Çok yakın gelecekte iki bin altmışa kadar olan sürede Amerika'nın dört ayrı bölgeye parçalandığını, çöktüğünü, Avrupa'nın çatır çatır çöktüğünü göreceksiniz. Birileri kahkaha atabilir şu an söylediklerimden. Ömür yetip onların eğer görürlerse o zaman beni hatırlasınlar. Nasıl çöktüğünü görecekler. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri hakikaten çatır diyor. Yani Texas, Arizona, Kaliforniya bölgesi ayrıldı, ayrılacak. Güney-Kuzey e, Savaşı'nın intikamı devam ediyor. Güney-Kuzey e, Savaşı'nın ayrımcılığı devam ediyor. Sadece onları birleştiren sömürünün getirdiği paraydı ama artık Amerikan ekonomisi sinyal veriyor. Çünkü Çin büyük bir darbe çekti onlara. İnanılmaz sınırlarını kapatarak. Şu anda bugünkü açıklamaları söyleyeyim. Enflasyonu düşüremiyoruz diyen Biden bağırıyor ya bugün. Ve ne oldu? F E D ne yaptı? Hocam onu söylüyorum. Amerika çatır çatır gidiyor. Çatır çatır gidiyor. Doların durumu ne olacak? Doları bu şekil şişirerek bir yerlere kadar getirecekler ama dediğim gibi e, biliyorsun yakın zamanda işte ruble üzerinden alışveriş Rusya başlattı. Çin yuan üzerinden alışverişi başlattı. Ülkeler kendi para birimlerinden, Türkiye'de buna sıcak baktığını biliyorsun, daha önce açıkladı. Bazı ülkelerle kendi para birimimizden yapacağız diye. Ya e, çatır çatır çöken bir Amerika ve dolar göreceğiz. Ha, dolar şu an yükseliyor mu? Yükseliyor. Birileri gene dolarla oynuyor. Ama buradan da uyarayım. Hani normal emeğiyle para kazanıp dolar almaya çalışan insanları almayın. Ani bir darbe gelecek. Ani bir darbe geldiğinde gene o birkaç ay önceki gibi on dört liraya düşerse, hatta daha da aşağı düşerse üzülmeyin. O zaman da kendim yaptım, kendim et, buldum dersiniz. Hep söylediğimiz gibi illa yatırım mı yapacaksınız? Altın alın. Tabii canım, her zaman yani altından bir şey olmaz. Savaş arttıkça altının değeri artar. Bakma Amerika Birleşik Devletleri, F E D ve diğer ülkeler altını feci şekilde baskıladılar. O yüzden çok artmadı. Ama artık durduramıyorlar. Durduramayacaklar da. E, dolar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Coin cinsi paralar için de hiçbir şey söylemiyorum. Evet, yani e, rezalet. Ama orada da bir gerçek ortaya çıktı. Demek ki coin dünyası da gerçek piyasadan çok e, kopuk değilmiş. Hani dolar bir şekilde darbelendiğinde onlar da darbeleniyormuş. Gördük bunu da. Yani e, kaç tanesi battı. Sonuçta elinde bir elektronik hesap cüzdanı kalacak. Yani hep bir söz var. Senin programlarda hep söylediğimiz gibi ne diyoruz? Altın, altının da şey olanı, reel olanı, yani elinde olanı makbuldür. Çünkü sıkıntılı bir süreç. Yarın öbürsünün ne olacağını bilemiyorsun. Çünkü bu küreselci yapı bütün ülkelerde bir kaos hesaplıyor. Yani bu kıtlık, savaşlar bilerek çıkarılıyor. Yani hiçbir savaş birinden bağımsız değil, hiçbir kıtlık şu an uyarısı da var olan küreselcilerin kaos politikasından ayrı değil ki. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında dünyada normal şartlarda Buğday kıtlığı yok. Niye yok söyleyeyim. Çin dünyanın en büyük buğday üreticisi. Belki bilmeyenler vardır. Herkes hani şey diyor, pirinç üre. Hayır. Dünyanın en büyük buğday üreticisi Çin. bir milyar üç yüz on milyon ton mu? Ya işte hani şey gitti e, kafam. Yani o civarda şey pardon yüz on üç milyon ton buğday üretiyor. Elinde var şu an. Hepsini sınırları kapatarak elinde tuttu. Asya ülkelerine satıyordu, vermedi. Tabii sekiz tane adam hastalandı diye biliyorsun ilk başta beş bin kişi öldü, sınırları açıktı. sekiz kişi ölünce sınırı kapattı. Tabii ki dert o değildi. Batı'yı ve Amerika'yı tuzağa çekmekti. Açık konuşayım, Çin başardı. Mahvetti. Şu an Amerikan ekonomisinde, Avrupa ekonomisinde mahvetti. Şangay'ı kapattı, orayı kapattı, burayı kapattı. Bütün yan sanayi ürünlerinde fiyatların fırlamasına sebep oldu. Buğdayı da bitirdi. Rusya, Putin eline inanılmaz bir güç geçirdi buğdaydan dolayı. Rusya'nın e, yıllık üretimi kırk milyon ton, Türkiye'nin yirmi milyon ton. Onu söyleyeyim. Ukrayna'nın abartıldığı gibi değil, yirmi dört milyon ton. Ya Ukrayna'da kırk dört milyon insan var. Ukrayna nasıl yirmi bir milyon tonluk gemiyi orada tutuyor? Bütün e, şeyi elindeki buğdayı yurt dışına mı gönderiyor? O bir yalan. Yalan. Yani Ukrayna'nın payı en düşüklerden biri Türkiye'ye kadar. Onu söyleyebilirim. Türkiye yirmi milyon ton. Şimdi bu sene mesela Türkiye şey açısından sıkıntı çekmeyecek, buğday açısından. Umarım yurt dışına ihraç etmezler. Yani bu sene ürün bol. Bir de biliyorsun C S buğdayından yeni bir şey keşfedildi. bire on ürün veriyor. Gelecek sene gene aynı şey olacak. Ama Avrupa için aynısını söyleyebiliriz. Onlarda buğday yok. Kıtlık olacak. Zaten var. Afrika rezalet durumda. Putin ne dedi? Gelin dedi. Benim şartlarımı kabul edin. Buğdayları serbest bırakayım. Yani Putin şu an elinde petrol gücü varken bir de buğday gücünü aldı. Dolayısıyla kıtlık da bir taktik. E, ne yaptı? Çin'in istediği oldu. Yeni dünya düzenini kurmak için kıtlığı da başlatmış oldu. Bu kadar basit. Kıtlıktan çok ülkeden şu an insanlar ölmeye başladı. Uyarılar geliyor. E, bunun sonunda ayaklanmalar ve göçler olacak. Yani bu göçler çok sıkıntılı. Türkiye açısından da sıkıntılı. Türkiye göç yolları üzerinde. Sivil insanları vurarak durduramazsın ki. Yani sonuçta e, her yapılan olay, her savaş çıkma, bak çıkanlar değil, çıkacak olanlar da küreselce o senin programlarda anlattığımız yapıya hizmet ettiği için çıkıyor. Bizim Güneydoğu sorunumuz da dahil. O P K K'yı ben mi besliyorum? O lüks Mercedesleri, Toyota'ları ben mi veriyorum? E, o ülkelerin sahipleri veriyor. O silahları, Stinger'lar Türkiye'de yok. Onlarda Stinger'lar var. Onları ben mi veriyorum? Dolayısıyla buradan baktığın zaman hepsini taşeron olarak kullanıp kaosu yaymaya çalışıyorlar. Ama dediğim gibi ellerinde patlayacak. Çünkü yeni dünya düzeni başka türlü şekilleniyor.